SİVAS SUŞEHRİ SÖKÜN KÖYÜ <clears throat> gençler olaraktan Şile Teke Köyü Hacılar Şelalesi'ndeyiz.
Bırak çocuğu ya, bırak.
Bir pazar günü İstanbul'un stresinden kaçtık. Böyle dereyi görüyoruz. Şelale de var ileride.
La verdi verdi. Her şeyi aldık.
Sabah kahvaltısındayız. Doğanın tam içindeyiz.
Tamam.
Soda var. İstiyorsa soda vereyim.
Oğlum bak biz burada dışarıdayız bak. Bayağı bir uzak bir yerdeyiz. Arabamızın altı sürebilir, patlayabilir. Bugünlük idaresinden olmaz mı?
Evet, ortam bu.
Birkaç saat
Lan bana bak.
İlle çitillik çıkaracak.
Tamam, birkaç saat idaresinden olmaz mı?
Böyle dırmık çekme lan.
Tamam, akşama da gidelim.
Tam bir kamp yeri. Gelip görülesi, bir pazar gününü, bir hafta sonunu geçirilesi güzel bir yer.
Önder. Önder. Kenar çık. Bana bak lan.
Biz de bunu değerlendirdik. Bir pazar günü kaçtık ve kahvaltımızı yapıyoruz.
Susarsan akşamleyin giderken ben alacağım. Bir daha konuş bakayım ne oluyor.
Tamam de.
Duymuyor musun beni? Tamam mı?
Mustafa Yiğit'i kızdırmışlar burada, bağırıyor.
Mübarek abi şey nereye gitti lan?
Meyve suyu istiyor musun oğlum? Tamam.
Ay mübarek
Evet, Nevzat abimiz ve Facebook'ta gördüğümüz meşhur tesbiye. Tesbihsiz olmaz abi. İyisin inşallah.
Bak duymuyor, anlamam.
Tamam. Tamam. Tesbihim ve ben buradayım diyor. Şelalede keyfim yerinde diyor.
Güçlendirici, geliştirici bilmem ne böyle acayip şeyler yazıyor. Arabada yanında duruyor. Ulan hiç de açılmamış. Şimdi ben de merak ettim. Haberi de yok herhalde diyorum.
Başkan afiyet olsun.
Ya ben dedim bunlara inanmıyorum böyle kendimce. Bir açayım şunu parmakla. Açtım üç parmak.
Şu an yayındayız.
Aynı şeyi de kapattım, hiç açılmamış.
Çekimdeyiz. Görüşlerinizi alalım.
Necmettin abi.
Yer hakkında, program hakkında, köyümüz hakkında, gençler hakkında.
Yani gelecekler için çok
Diyemiyorum da parmakla.
Peki,
Önce bir burayı tanıt. Burası neresi? Burası neresi? Burayı bir tanıt.
Burası Şile, Ağva tarafında Teke köyünden geçilerek
Ya
Yolda onu tutsaydı
Hacıllı köyüne geleceğiniz Hacıllı Şelale tarafı.
Saat sonra gösteriyorum.
Hacıllı Irmağı'nın kenarındayız inşallah.
Yemin ediyorum size.
Köylerimizde birkaç yani köylerimizde dediğimizde böyle birkaç arkadaşımız, eş dost Yapalım edelim derken geçen seneden ufak bir özlemdi. Bolu da biraz uzak kaçar diye.
3 senedir tabii benzer hiçbir program yapmadık. Özledik bu ortamları da.
Değil mi? Değil mi? İnşallah Bütün köylülerimizle de Adnan Başkanımıza da buradan bir sesleniş olsun.
Kesinlikle.
Adnan Başkanım, bütün köylülerimizle inşallah toplanalım.
Kesinlikle duyacak seni.
Allah nasip ederse. Yani bu seneyi bilmiyorum yakalar mıyız, yakalayamayız mı ama bir hayalimiz var. Şunu gerçekleştirelim inşallah. Hayırlısıyla.
İnşallah hayırlarımız gerçek olur.
Gelen herkesin tekrar ayağına sağlık. Güzel bir gün geçireceğiz diye umut ediyor. Gelemeyenler de üzülmesin. Bir ek sefer. <laughs> Bir sonraki
Gönül isterdi ki o vazgeçenler de bütün işleri iptal etsinler, burada olsunlar. Hakikaten ortam çok güzel.
Nasip, nasip.
Yani mekan da güzel, ortam da güzel. Adnan abi köyümüzün büyüklerinden Adnan abi, Adnan Yücetepe, sizin de bir Görüşlerinizi alalım.
Herkese selamlar.
Aleykümselam.
Bir dahakine herkesi bekleriz inşallah.
Muhtemelen bu videoyu YouTube'a atacağım. Orada arkadaşlar görecekler. Yarınlara da hatıra olsun.
Biz geldik, gençlere örnek olalım. Gençler artık bundan sonra bu işi yapsın. Devam etsinler.
Kesinlikle inşallah devam edecek.
Herkese selamlar.
Cevdet kardeşim, yani bu tür ortamlar olmasa uzun yıldır, belki 10 yılda 20 yılda bir görüşüyoruz ya.
Çok güzel oldu.
Yani
devamını bekleriz. Bütün arkadaşların gelmesini isteriz. Tabii zamanı olan, imkan olan herkesin gelmesini isteriz.
Kesinlikle
Bir dahaki sefere inşallah.
Ortam güzel, mekan güzel diyerekten Mustafa Yücetepe kardeşime dönüyoruz.
Herkese selam.
Aleykümselam.
Bekleriz inşallah.
Benim ödemeyi gönderin de.
Evet, Hasan abiye doğru gidiyoruz. Hasan abi, söz hakkı sizde. Hasan abi kahvaltı yapıyor burada, yemek yiyor köyümüzün büyüklerinden.
Merhaba, selamun aleyküm.
Aleyna ve aleykümselam.
Vallahi gençler bizi davet etti, biz de geldik.
Allah razı olsun. Geçen 2 yıl önce Bolu'da da görüştük. Burada da görüşüyoruz. Hakikaten bu ortamı büyüklerimiz güzelleştiriyor. Ortamın güzelliğine kadar.
Gençlerin içinde olmak bile hayat veriyor. Hepsine çok teşekkür ediyorum beni aralarına aldıkları için.
Allah razı olsun. Her zaman başımızın üstündesiniz.
Onlar da bana teşekkür etsinler tabii. Bizim tecrübemizden
Tabii ki ediyoruz. Tabii ki ediyoruz. Hepsinin adına ben teşekkür ediyorum. Evet Tuncay kardeşim.
Evet abi, yine bir sezon bulduk, fırsat bulduk, geldik köylülerimizle güzel bir anı tazeledik.
Yani hakikaten 3 yıldır doğayı da birbirimizi özlemiştik değil mi?
Aynen, aynen abi, tekrar tazeledik inşallah. İnşallah seneye ya da bu sene yine olur. Devamını yaparız.
Daha geniş kapsamlı bir vaziyette bunları aslında yapmamız gerekiyor. Yani şu an 21-22 kişi varız.
İnşallah abi, Talep olursa tabii ki.
Yani Sökünköy'de 21-22 kişi varız ama daha kapsamlı. Bunlar neden 100 olmasın, 200 olmasın değil mi?
İnşallah abi, bir sonraki inşallah daha fazla katılım olursa seviniriz.
İnşallah.
Adam bugün yerinden kalkamıyor Cevdet abi, fazla üstüne yüklenme.
Evet.
Fark etmiyor benim için.
Ona göre ayağa denk kaldı.
Doldurup
Görüşlerinizi alalım.
Güzel bir etkinlik. Ben köylülerimizle bu tür etkinliklere katılmaktan çok mutlu oluyorum. Her fırsatta da katılmayı isterim. Güzel bir yerdeyiz. İnsanlarımızı özlemişiz 2 yıldan sonra gerçekten de.
Kesinlikle 3 yıldır bu tür ortamları biz de özledik.
Aynen öyle. Keşke her sene düzenli bir şekilde sağlıklı yine olsa ve katılsak. Bütün köylerimizi çok seviyorum. Herkesin de ileriki dönemlerde katılmasını bekliyorum.
İnşallah tekrar bir pandemi falan olmaz, sağlık devam eder.
İnşallah.
Ve bu tür faaliyetlerde sağlık olduğu müddetçe devam eder diyoruz.
İnşallah.
Evet.
Vazgeç.
Biraz ben konuşmayacağım şu an.
Bektaşi'yi konuşuyor,
Çayımdayım diyor. Evet, şu an Bektaşi Şeyh'inin yanına doğru gidiyoruz. Dedemizin yanına doğru.
Selamun aleyküm müritlerim.
Evet.
Kardeşlerim, arkadaşlarım.
Evet, Bunu YouTube kanalımıza atacağız arkadaşlar, izleyecekler.
Tabii ki, tabii YouTube kanalına atabilirsin.
Lan Mustafa abi yanlışlıkla oradan patlamayasın.
Arkadaşlar bizim mahallemiz var, Garkın Mahallesi biliyorsunuz.
Evet.
Orasının hepsi Bektaşi olduğu için ben de onların dedeleriyim.
Evet.
Dedelerim, bütün Garkınlara benden selam söyleyin.
<laughs> Söyleyin.
Kayıtlar başlamıştır.
Bütün karkınlar seni duyuyor.
Aidatlar 100 lira. Lütfen aidatlarını ödesin. Bektaşilere duyurulur.
Bu Bektaşi aidatı mı, köy derneği aidatı mı? Özel bir grup mu?
Bektaşilik aidatı özel o.
Karkınlar hepsi duydu seni.
Dedelere sadece Garkınlar ödeyecek onu arkadaşlar.
Tabi burada olanlar da var, olmayanlar da var. Duydular seni.
Tamam.
Umarım ciddiye alırlar.
Allah razı olsun. Sağ olun kardeşlerim.
Ha, böylelikle Mustafa abinin koyu ayda bitti.
Ciddiye alırlar.
Geçmiş olsun. <laughs>
Şu an ben de biraz umutlandım tabii bir şeyhimizi burada ağırlamakla.
İyi kötü bir sopa da yesen giriydi.
Yıllardır şiir okuyoruz kanalda, patlamadı. Belki seni bu konuşmam bizim kanalımıza patlatır.
Patlar. Bu yaz bu
Sen hiç merak etme.
<laughs> Patlatacak.
Sen bir patlayacaksın ama nerede patlayacağım bilmiyorum.
adamın ipini çektin resmen Necmettin abi.
Allah'tan bir bombanın altına patlama.
<laughs>
Polis.
Evet, bizim Can Bey amcamız, Can Bey Yiğit de buradaymış. Son anda gördüm.
Adamın lakabını söylesene Hırtto de.
Küçük Hırtlu.
Ha?
Namı diğer Hıtlı'nın torunu.
He. He. Hırtlu amcamız Allah rahmet etsin. Bu arada tüm ölmüşlerimize de bir Fatih okuyalım, rahmet diliyoruz.
Buranın oğlu. Amin. Elhamdülillah.
Sen de görüşlerini alalım amca.
Görüşlerim çok güzel bir ortam. Sebep olan kim varsa herkese çok teşekkür ediyorum. Yani aşırı sıcaklığı inşallah devamını biz gençler inşallah getireceğiz.
Cevdet çay içmiyor mu?
Hakikaten doğayı da insanları da bu ortamı da
Birliğimiz daim olsun.
Vallahi bu
özlemiştik.
Kesinlikle çok harika bir ortam.
semaver çayından daha iyi. Onun için hiç
Evet.
İnsanların sıcaklığı her şeye değer.
yaklaşma buraya. Orada kal daha iyi.
Evet.
Oturduğun sandalyenin
Özel bir ortamda.
Ümit Bey.
Vallahi bu organizasyonda emeğe geçen, bu işleri hazırlayan, organize eden herkese ben canı gönülden önce teşekkür ediyorum. Bu insanları bir araya gelmesi.
sigara verin.
Yan yatmışsın.
Ve buradaki dostluk ortamının oluştuğundan dolayı ben çok memnunum. İnşallah bunların devamı gelmesini diliyorum.
Bitene kadar devam.
Herkese iyi eğlenceler diliyorum.
O Murat'a dedik onu.
Hakikaten insanların bir araya gelmesi çok önemli değil mi? Son 3 yıldır 2 metre 3 metre yaklaşamıyorduk bile insanlara.
Gerçekten gerçekten. 3 yıldır evet, evet.
O aidatını ödemedi.
Yani
Hep birbirimizden kaçıyorduk.
Dedelik aidatını.
Gene de
Birbirimize kaçtığımız bir dönemi geride bırakıp da böyle tekrar kucaklaşmak, bu ortamda buluşmak bence çok çok
Koy bakayım.
muazzam bir olay.
önemli.
Bu daha başlangıç, bu daha başlangıç inşallah devamı daha güzel olacak.
İnşallah daha iyisini, daha güzelini organize edeceğimize inanıyorum.
Bu daha başlangıç.
Yani şu an bir 22-23 kişi varız burada. Daha geniş çaplı bir vaziyette Orhan kardeşime geleceğim, size de geleceğim.
İnşallah. İnşallah. Dediğim gibi bu işte emeği geçen herkese ben canı gönülden teşekkür ediyorum emeklerinden dolayı.
Biz teşekkür ederiz. Yani hepimiz biriz burada.
Hepimiz kardeşiz.
Nasıl bu ağaçlar tek tek olmuyor.
Bu öfkeli diye.
Yani şu güzellik bir tane ağaç olsa olmazdı.
Ama Orhan Başkan'ı dinledik mi?
Toplu orman olduğu için güzeller.
Yok, Orhan Başkan esas şimdi.
Biz de böyle toplu olduğumuz için güzeliz. Yoksa ben tek başıma gelseydim,
Orhan Başkan dua okuyacak.
Necmettin abi.
sen tek başına gelseydin güzellik olmazdı. Orhan Başkan'a sıra geliyor.
Namıyla arkadaşı tanıtırsan sevinirim.
Aidat ödedin mi sen?
Aydat abi çay içtik, ondan sonra bakalım.
Evet.
Oraya ben değil ya.
Şimdi Orhan Bey'in anonsunu başkanım yapacak.
Yok ben yapmayayım, ayıp olur.
Başkanım yapacak. Namıyla tanıt.
Kurban olayım, onu babası babası izler de ayıp olur sen oraya.
<laughs> O zaman mikrofon Orhan Demir'de, buyurun.
Vallahi esasında böyle etkinlikler tabii güzel oluyor. Şimdi herkes aynı şeyi söylüyor. Ben de aynı şeyi söylemek istemiyorum ama yani İstanbul hayatı
Aslında güzel taki lakabımız da.
Bak çayı beğenmezsen geri gel.
belli. Herkes işinde, gücünde, insanlar bir araya gelip etkinlik bulmaya çok fırsat bulamıyor. Yani ya bir düğün olacak ya bir cenaze olacak ki insanlar bir araya gelsin.
O sen para vermiyorsun, vermezdin. Ben seni tanırım artık.
Hepimiz aynı semtte oturmamıza rağmen çok zaman bir araya gelip
Parayı şimdi karıştırma değil he.
Bokunu çıkaracaksın yok.
görüşemiyoruz.
Bu araba kimin lan?
Yani ara sıra böyle etkinlikler iyi oluyor.
Kafasından kafa orada.
Beyaz araba kimin?
Orhan.
Düğünlerde de
Murat.
Yani tabii düğünlerde, cenazelerde insanlar anca bir araya geliyor.
insanları bulsak da doğayı bulamıyoruz. Burada hem doğa hem insanlar var tabii.
Bu sene de bir dernek pikniğimiz de olmadı.
Yine lazım olur.
Bu şekilde vesile oldu, güzel oldu ya.
Orada bu.
İnşallah olur, daha devamı da
Ne abi? Gel gel otur.
Yok
olur yani.
Daha kapsamlı bir şekilde devamı da olur diyoruz.
yok oturmuyor.
İnşallah.
Evet, bu arada küçük
Bu kimin oğlu abi bu? Kimin o adamı söylesene kimin oğlu olduğunu.
evet, Abdullah Demir abimizin oğlu.
Ben Abdullah Demir'in oğluyum. Namı değer babam.
Ya Orhan'ı tanımayan olmaz ya bizim orada ya.
Namı yer
Ha?
Çitilden ağrı gelsene, nereye gidiyorsun?
dedemin diyeceğim. <laughs>
<laughs> Nereden gelse?
Abi
Bunun derdi var ya, derdi
Çitile girdin mi sonra çok...
Çitil'in torunu.
var ya.
Aa, sökün yolculuğu kapanmıştı.
Çitil girdin mi sülale çok uzuyor. Çitile girdin mi sülale çok uzar, altından kalkamazsın.
Daha
Evet,
Orhan.
Zeki dayının tarlasından da hırsızlık yapamazsın, yakala.
Çitil'in torunu demiştik. Bu arada yayını yapan da Kölü'nün oğlu
Orhan.
Hacı abi bu da mı
mu oluyor?
Bizim
karkınlı yoksa?
Bu yayını yapan kim oluyor?
dede var ya şunları bunu çok açtı bence.
Yayını yapan kim oluyor? Kölü'nün oğlu mu oluyor?
Evet, yayın yapan da Kolü'nün oğlu oluyor.
Küçük Kölük olurmuş.
En ufak küçüklerden herhalde.
<laughs> En ufak Kölükmüş.
Küçük Kolük müsün sen?
Evet, Kölük, Çitil, Kölük, Çitil derken burada bir tane hırtoğu yakaladık.
Ama emin değiliz ama.
Evet, küçük hırtoğu.
Evet, herkese selamünaleyküm. Bütün köylere, büyüklerimize, küçüklerimize sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz.
Aleyküm. Hasan.
Böyle bir etkinlikleri ailelerimizi genelde çocuklarımız biraz boynu bükük kalıyor bu konuda ama ben farklı bir konuya değineceğim.
Çocuklarımız, ailelerimiz biraz boynu bükük kalıyor. Keşke pandemi olmasaydı da bu etkinlikleri dernek olarak daha önceki gibi daha geniş bir kapsamda yapsaydık. İnşallah bundan sonraki etkinliklerimize eşlerimiz, çocuklarımız da olsun. Bir abimiz ben daha yeni tanıdım. Aynı köylüyüz. Keza o da bizi yeni tanıyor.
Siz kendinizi bir tanıtır mısınız? Sadece adınızı soyadınızı lütfen.
Necmi Yılmaz.
Evet, Necmi Yılmaz abimiz Karkın mahallemizden.
Zühtü
Zühtü evimizin, Zühtü Yılmaz abimizin Oğlu.
oğlu.
Kendisini de hakikaten ben de bugün tanıdım. Daha önceden tanıyordum ama unutmuşum. Bir 20 yıldır görüşemiyoruz. Bu tür etkinlikler aslında görüşmemizi, tanışmamızı, birbirimizi daha iyi tanımamızı sağlıyor, vesile oluyor.
İyi oluyor. Aynen.
Kendisine hoş geldin diyoruz. Biraz evvel yoğundu, mikrofonu uzattım aslında. Elinde çay vardı.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Şu an kendine de tanımış olduk ve Hasan Yiğit'e geri dönüyoruz.
Evet abi, genelde bu dernekler veya toplantılar genelde herkes birbirini tanıması için aynı sülaleden oluyoruz ama yani çocuklarımız yaşında olan birçok insanları tanımıyoruz. Babam yaşındaki birçok insanlar bizi tanımıyor. Böyle etkinlikler hem birbirimizi tanımak için hem daha iyi kaynaşabilmek için hem de bu birlik ve beraberliğin en büyük kaynağı da birbirimizin derdi, sıkıntısı bir şey olduğunda bir araya gelebilmek, en kısa zamanda o insanın yarasını, derdini ya da mutluluğunu paylaşabilmek. O yüzden böyle bir şeylere biraz daha önem verelim. Yani güzel oluyor. Bugün evde olsaydık ne yapacaktık? Hepimiz muhtemelen bu saatlere kadar yatacaktık, kahvaltı yapacaktık, gün bitecekti.
Ama işin şöyle bir şey var. Haberi olmayan birçok insan var canım.
Ya doğrudur. Yok doğrudur. Ben onları eleştirmiyorum. Onlardan bahsetmiyorum.
Evde olsaydık evde olsaydık belki de uyanmamış olacaktık.
Genel olarak olarak hani Aynen, bu videoda en azından bir sonraki gelmeyenlere
Yani bütün günü uykuya feda edecektik.
Herkes gelebilir diye sorsan.
Yok abi, ben öyle bir siyasete girmiyorum.
Aslında aynı düşünceleri paylaşıyoruz. Biraz evvel dedim ki rakam verdim 22 kişiyiz.
Aynen, aslında aynen öyle. Ya şöyle bir şey var.
Neden 220 olmayalım dedim.
Şurası köye gidemiyoruz. Cıbılırmağın, baharından ırmağını göremiyoruz.
Evet, kesinlikle.
Bu onu bir bize
Irmağa doğru beraber bir gidelim. Irmağı da çekelim. Şu güzelliği, o şelalenin sesini çekelim.
Evet, bu aslında bize ta babalarımız zamanındaki Cıbılırmağı hatırlatıyor.
Kesinlikle Cıbılırmağın baharından coşmuş hali.
Aynen, baharından coşmuş hali. Biz böyle bir zamanda çocukluğumuzda girip yomurlar ya da yüzerdik.
Kesinlikle.
Bunu farz etti böyle Onun hasretini gidermiş oluruz.
Çimerdik diyor.
İkincisi de Kıryayla'ya gidemiyoruz, Melekveren'e gidemiyoruz. Artık yaylacılık falan da bitti. Gitmesin, keşke oraya da gidebilsek ama en azından böyle bir yerde çocukluğumuzun hayali bizim doğduğumuz, büyüdüğümüz yer ya hani. Biz bunu böyle bir yerde atabilmek.
Kesinlikle.
Bunu yaparken de bir kaynaşabilmek değil mi aslında?
Yani Köye ve doğaya olan geleneğimizi, göreneğimizi de devam ettirmek, değil mi?
Ettiririz. Birbirimizi çok iyi tanırız.
Devam ettirmek.
Birbirimizin derdi sıkıntısı olduğunu en kısa zamanda Allah kimsenin başına dert sıkıntı vermesin. Yani en kısa zamanda herkes birbirinden haberdar olur ve insanlar derdini de mutluluğunu da paylaşarak güzelleştirir ve çabucak
Yani birbirimizi ne kadar çok tanırsak o kadar üzüntümüz de o kadar büyür.
O kadar iyi olur, o kadar iyi olur. Herkese sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Buradan şu anda bildiğim kadarıyla Yiğit ailesinin en büyük üyesi Hüseyin amcam bildiğim kadarıyla.
Aleykümselam. Evet babam.
Ona saygılarımı, selamlarımı sunuyorum.
Allah razı olsun. Rabbim sağlıktan sıhhatini ayırmasın.
Hürmetlerimi sunuyoruz. Babam da hastalarına Ona da Allah şifalar versin.
Turan amcamıza da Allah şifa versin. Tüm hastalara şifa versin Rabbim.
Köyde hasta olanlarımıza Allah şifalar versin.
Amin.
Katılın ya, bunlar güzel bir şeyler. Gerçekten güzel bir şey. Hepimizin işi var. İşimizi bıraktık geldik bak.
İnşallah her sene katılacağız. İşimizi, gücümüzü, önceliklerimizi bırakıp bu tür etkinliklere öncelik yapacağız inşallah.
İnşallah. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Herkese sevgi ve selamlarımı sunuyorum.
Aleykümselam. Görüntüyü, manzarayı, şu şelalelerin sesini.
Bu ırmaktaki balığı şöyle, buradaki balık Aslanşah Gölü'ndeki balığın aynısı. Yani bir karışı geçmeyecek kadar kısa bir balıklar bunlar ve çok güzel, en tatlı su balığı olanlar.
Evet, yani buradaki sazan çeşidi bizim Çat Deresi'ndeki sazan da diyor aynısıdır diyor.
Evet, sazan türü. Evet, biz geçen sene de gelmiştik. En güzel, en lezzetli sazan türüdür, en temizidir.
Evet.
Yani kesinlikle böyle balık falan değil.
Yani bu su temiz bir su arkadaşlar.
Evet.
Bu su hakikaten balığın yaşadığına göre böyle atıkların atık suyu değil.
Burası Ağva Hacıllı Köyü, altında bir şelale var.
Evet.
Şelalenin üst kısmında olan bir böyle bir koy.
Evet. Ağva Hacıllı Köyü şelalesi ve çevresi, o müştemilat.
Evet.
Şelale bir 300-500 metre altımızda. Şelale de güzel ama burası da hakikaten doğal bir harika.
Ve genel olarak insanlara uzak geliyor ama genel olarak uzak geliyor ama aslında kontaktörde atınca, Bismillah deyince aslında oluyor, biliyor musun?
Kesinlikle 1,5-2 saatlik bir yol. Biz bu konum olarak notlarımızı aldık. Video izleyen arkadaşlar da buranın notunu alsın. Ağva Hacıllı Köyü Şelalesi.
Aynen.
Yani bu şekilde yazınca burada telefon çekmiyor olsa da hakikaten otantik, son derece güzel bir yer, güzel bir ortam. Şu huzur veren ırmağın sesini kısa bir dinletmek istiyoruz. Dediğim gibi bu su temiz su. Şu an ırmağın tam ortasındayız. İçinde sazan balığının da yaşadığı, balıkların da yaşadığı bir su bu. Temiz bir su. Hatta diyebilirim ki içilebilir de, çünkü balık yaşıyorsa içilir de bu su. Suyun berraklığını, doğanın otantikliğini, güzelliğini görüyorsunuz. 300 metre altında şelale de var bu ırmağın altında. Neresi burası? Şile, Ağva, Hacıllı Köyü şelalesi ve Hacıllı Köyü deresi. Hakikaten son derece otantik bir yer. Ortamı görüyorsunuz. Bu da bizim ortamımız. Sökün Köyü gençleri 20-22 kişilik bir grup olarak geldik.
Bebe skala.
Tekrar şöyle bir uzak çekim yapıyoruz.
Bizim mahalle bir olur. Gider yapar, dolaşır gelirdi. İşte Bağder'in gençler toplanırdı. İşte bunun gençleri Ayrı ayrı olurdu.
Ayrı ayrı ha?
Bu çok güzel.
Arkadaşlar söz söylemek isteyen varsa mikrofonu uzatacağım, yoksa kapatıyorum.
Abi herkese selamlar.
18. dakikada Ağva gezimizin görüntülerini sonlandırıyoruz.
Herkese selam.
Evet, herkes selamını söyledi.
Önder'in parmağı kırıldı. Önder nerede?
Ne diyoruz o zaman?
Diye bağırıyorduk en son.
Son 3 aydır 4 aydır söylediğimiz slogan, yürüyorsak bir sebebi var. Biz de bir pazar günü <laughs> yürüyüş olsun, doğada olalım, doğada kalalım diye, doğal olalım diye doğaya geldik. Ağva'ya geldik, Hacılı Köyü'ne geldik. Ağva Hacılı Köyü'ndeyiz. Hacılı Köy Şelalesi'ndeyiz. İyi de ettik, güzel bir ortam. Herkese hayırlı günler, sağlıkla, sıhhatle diyorum. Evet, neredeyiz demiştik? Şile Ağva Hacılı Köyü şelalesindeydik. Şelalenin 300 metre üstünde sazan balıklarını da barındıran temiz, nezih bir ortamdayız. Güzel bir ırmak kenarındayız, dere kenarındayız. Sökünköyü Derneği olaraktan buradayız.
Evet, ben çekeyim. Ben çekeyim, Sen konuşmaya devam et.
Evet, bütün arkadaşlarımızı çektik. Şu an görüntü olaraktan beni görememiştiniz. Videoda ben de olayım.
Evet. Necmettin Yiğit amcam. Hem amcamız olur.
Katılım sağlayan tüm arkadaşlara 20-22 kişi teşekkür ederim. Videonun içinde de söyledim. Bu rakam neden 300 olmasın, 300 olmasın, daha geniş kapsamlı olmasın. Bütün köyümüz, çoluğumuz çocuğumuza da gelebilirdik. İnşallah gelecek zamanlarda inşallah. Hakikaten ortam güzel. Yani çocuklarımızın, bütün köylülerimizin de görebileceği, yaşayabileceği bir ortam. Dereyi görüyorsunuz, nezih ortamı görüyorsunuz. Tam tabiatın ortasındayız. Yaşanası, gezilesi, görülesi bir ortam. Zaten 3 yıldır pandemiden dolayı zaten dışarı çıkamamıştık. İnsanlar birbirini görmüyordu. Yani öyle ki 15 yaşında olan bir gencimiz, bir köylümüz şu an 18 yaşında tanıyamıyoruz. Adam çocuktu, genç oldu, delikanlı oldu, tanıyamıyoruz. Bu tür ortamlar işte gençlerimizi birbirimizi tanımamıza fırsat oluyor. Çok da güzel oldu. Organizasyonu sağlayan tüm arkadaşlarımıza, katılanlara da teşekkür ediyorum. Organizasyonu yapanlara da teşekkür ediyorum. Yapmak bir marifet, katılmak da ayrı bir marifet. Çünkü burada tek başımıza ben olsaydım, diğer arkadaş olsaydı, yani ağaçlar tek tek bir işe yaramıyor. Şu gördüğünüz ağaçlar, çekelim bak, ortamı güzelliği görüyorsunuz. Bunlar toplu olduğu için bu kadar güzeller. Biz de toplu olduğumuz zaman, toplu olduğumuz için böyle güzeliz.
Bu tür organizasyonlara ne kadar çok katılırsak o kadar güzel olur diye düşünüyorum.
Aynen.
Buradan sesimizi duyan herkese teşekkür ederim. Keşke bu organizasyona katılacağım deyip de önce yer açıp sonradan işlerine bahane edenler aramızda olsaydı. Şu güzelliği Şu güzelliği gördükten sonra onların büyük kaybı oldu diye sözümü tamamlamak istiyorum.
Büyük kayıplar, evet. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun amca. Evet, seneye
İnşallah herkesi bekleriz. Kardeşler, Adnan Yücetepe abimiz. Seneye inşallah ne diyoruz işte bilmem ne diyoruz. Yeni yeni bir şeyler çalışsa da hepsi keyif getir inşallah. Sağlıklı oluruz, sıhhatli oluruz. Seneye yine burada veya başka bir ülkede daha kalabalık kitlelerle dernek olaraktan, arkadaşlar olaraktan buluşuruz diye düşünüyorum.
Aynı ortam olursa daha iyi olur.
Kesinlikle. Yani bu iki defadır buraya geldik, şuraya geldik. Ailelerimiz olmuyor. Sen de söyledin, ailelerimizi bunu bizi çıkarsa da onlar için bir organizasyon yaparız inşallah.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz. Evet, tekrar şu
Ağacın kökünü de yaklaştı da bak ağacın kökünü.
Yani şu otantik güzelliğe, şu otantik güzelliğe. Evet arkadaşlar, bu ağacın kökü. Yani bunu filmlerde diyeceksin, böyle bir film de yok. Yani filmlerde hani derler ya, ya bu güzellik filmde var. Yok kardeşim, filmde de yok. Böyle bir güzellik filmde yok. Doğru mu Muratcığım? Yani diyorlar ki diyorum ya şu güzellik filmlerde var. Yok kardeşim, hangi filmde bu kadar güzellik var?
Birazdan filmin kralını çekeceğiz.
Heh.
Buradan sökünlerin bir kısmını suya vereceğiz.
<laughs> Yani şu kadar güzel filmi çekecek prodüksiyon yok şu an ya.
Var, var, var.
Yani şu güzelliği çekemiyorlar. Şu güzellik filmlerde de yok. Ha olsa da 100 filmden birinde var arkadaşlar. 99 tanesi şu güzelliği göremiyor diye de sözümüzü tamamlıyoruz. Bu arada yerler biraz kaygan. Yerler kaygan.
İyi iyi. Yosunlar sıkıntı yok.
Yerler kaygan. Yani suyun içi kaygan. O taraf değil. Evet, bu güzellikle videoyu bitiriyoruz.